Toplumda sıklıkla diş hassasiyeti şikayetleriyle karşılaşırız. Bunlar genelde sıcak soğuk gıda tüketiminde, ekşi ya da tatlı gıda tüketiminde karşımıza çıkar. Bunların başlıca sebepleri, bu hassasiyetlerin başlıca sebepleri ağızdaki çürükler, artık uyumunu kaybetmiş restorasyonlar, adaptasyonunu yitirmiş kronlar, köprüler, dolgular ya da diş eti problemleri şeklinde seyreder. Ağızdaki mevcut restorasyonları yenileme işlemine giderek hassasiyetleri bir ölçüde azaltabiliriz ya da mevcut diş eti problemlerini diş eti tedavileriyle önleyebiliriz. Ancak açığa çıkmış dentin yüzeylerinde bizim daha farklı tedavi protokolleri uygulamamız gerekir. Başlangıçta dentin hassasiyetine sebep olacak etkenlerin ortadan kaldırılması önemlidir. Temel sebebimiz bizim genelde bruksizm dediğimiz diş gıcırdatma alışkanlığıyla başlayan diş yüzeyindeki minenin aşınması bu hassasiyetlere sebep olur. Alt ve üst çenenin birbirine sürtünmesiyle diş yüzeyinde madde kaybı yaşarız. Bunu önleyebilmemizin temel şeyi gece plağı kullanımıdır. Gece plağı kullanarak alt ve üst dişler birbirlerine temas etmeyecekleri için madde kaybı önlenmiş olur. Bir diğer dikkat edeceğimiz şey ise asitli gıda tüketiminin önlenmesidir. Çünkü asitli gıdalar ve yiyecek ve içecekler dişin yine minesini aşındırarak gelen uyarıların dişin bir alt tabakasındaki dentin yüzeyine temasıyla daha şiddetli ağrılara sebep olurlar. Bu gibi hastalarda beslenme alışkanlıklarını düzenlememiz gerekmektedir. Aynı zamanda yeme içme işleminden sonrasında bol su tüketimi yine asitli gıdaların diş yüzeyine temas süresini azaltacaktır. Onun dışında travmatik diş fırçalama ve aşındırıcı macun kullanımı yine bizim farkında olmayarak diş yüzeyine verdiğimiz hasarların başında gelir. Onun yerine daha yumuşak ya da orta sertlikte bir fırça kullanıp aynı zamanda diş ipiyle destek olarak zaten mevcut bakteri plağının kaldırılmasını büyük ölçüde sağlamış olmaktayız. Tüm bunların dışında bizim dentin hassasiyetini giderebilmemiz için flor uygulamalarımız gerçekleştiririz. Genelde potasyum nitrat ya da flor verniklerini diş yüzeyine uygulayarak bizim bu dentin tübüllerinde hassasiyeti algılayan sinir yollarını bloke etmiş oluruz. Daha da ilerleyen çalışmalarda bu flor verniklerin uygulanması yine lazerle desteklenmeye başlamıştır. Lazerin etkisi bu flor verniklerin hem daha kısa sürede etkili olması ve de daha büyük anlamda hassasiyetin azaltılması yönünde gerçekleşmektedir.